Kim bu?
Sen.
Ya sana aşık olan Kuzey'i seçeceksin ya da yirmi yıl önceki Kuzey'i düşünüp duracaksın.
Doğal olarak kız erer veriyor.
Küsüyorum ben sana.
İyi ula. Aha ben de küstüm.
Senin şu parmağındaki yüzüğü çıkarttırsak mı artık?
Sabaha kadar neredeydiniz?
Biz bütün gece bu helvayı aradık.
Karşılıklı aşkın olmazsa olmazı karşılıklı olmasıdır. Bu benim niye hiç aklıma gelmedi acaba?
Adem'in narin parmaklarında nasıl güzel duracak, nasıl güzel duracak ya.
Mezgit. En sevdiğim balık. Baba hangisini yedin?
Bu ağaçın hareketlerine bak. Dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkelesi gibi.
Bizans'ın surlarını örsen yine de fethedeceğim seni.
Sağa inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum yani.
Ben Deniz, kalp, damar, beyin, kulak, burun, boğaz cerrahı Kutsi.
Kusuruna bakmayın. Kendini cerrah zannediyor.
Şule'nin sevgilisinin yanına gideceğim.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.